Gridbot video serimizin on üçüncü bölümündeyiz. Gridbot Trailing, yani iz süren, takip eden Gridbot anlamına geliyor. sekizinci öğe önceki birçok Gridbot özelliğini zaten bünyesinde bulunduruyor. Ek olarak da fiyatı istenen yöne doğru takip etme özelliğine sahip bir robot. Bunun avantajlarını da anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz MatriksIQ Gridbot paketini satın almış olan herkes, sadece bu Gridbot değil tüm Gridbotlar açık, kullanabiliyor herkes. Grid Trading mantığında ne vardı? Grid Trading mantığını ilk videoyu izleyenler zaten çözmüşlerdir. Orada anlatmıştım. Şimdi tekrara düşmek istemiyorum. Ama bir noktada biz Grid Trading'de zorlanıyorduk. Yani kar ediyorduk ama istemediğimiz bir nokta vardı. Neydi o istemediğimiz nokta? Belirli bir yerden sürekli yukarıya doğru mumlarla, yani tabiri caizse soluksuz yükselmesi. Direkt tek bir doğrusal yön gibi, tıpkı burada olduğu gibi. Bu niye bizim için bir dezavantaj? Çünkü elimizdeki bütün malların yavaş yavaş erimesine ve eğer üst sınırdan da spot tarafta, yani hisse senedi tarafında bu şekilde şu an ekranda gördüğünüz gibi yukarıya doğru ilerlediğinde dümdüz bir çizgi gibi elimizdeki malları bitiriyordu. Tamam, kar ediyorduk ama karı sınırlandıran bir durum söz konusu burada. İşte bunun önlemini almak için normalde ne oluyordu? Yukarıya doğru özellikle giderse, hızlı bir şekilde fiyat yukarı yönde giderse biz burada elimiz kolumuz bağlı, hiçbir elimizde lot kalmadan, hisse senedi kalmadan bekliyorduk. Tek tesellimiz olur da geri döner ve gridler arasında tekrar al sat yapmaya başlardı. Ama ya yapmazsa, yani geri dönmezse, daha da ilerlerse, işte burada malsız kalıp yükselişe dahil olamama problemi var. Yani özellikle yükseliş, sert yükseliş trendlerinde yükselişi kaçırmak gibi diyebiliriz. İşte bunun çözümü Gridbot Trailing, yani iz süren grid olacak. Ne yapacak iz süren grid? Beraber bakalım sizle birlikte. Fiyat yükselirken elimizdeki malı zaten mecburen ne yapacak? Yukarıdaki satlar tetiklendikçe her birini satıp bir alt kademeye al yazacak. İşte bu noktada Gridbot Trailing mantığı devreye giriyor. Aynı verdiğimiz, en baştan beri verdiğimiz örnek üzerinden gitmek istiyorum. Bizim on ile yirmi arasında bir aralığımız vardı. Alt sınırımız on, üst sınır yirmi idi. Grid aralığımız da bir liraydı. Fiyat grid aralığının üstüne çıktı ve ilerliyor. Yani şu an yirmi lira üst sınırımız ama lütfen dikkat edelim üst sınıra. Üst sınır yirmi lira ama bizim al sinyalimiz, en son alımız nerede kaldı? on dokuz lirada, çünkü yirmi olan üst sınırın bir grid altında kaldı. on lirada alda bekliyoruz ama fiyat koptu gidiyor yukarılara doğru diyelim açıkçası. Mesela yirmi iki lira oldu.
Yani üst sınırdan iki grid yukarı çıktı. bir liraya grid aralığımız. İşte bu anda bizim için bir şey oluyor. Gridbot Trailing'de ne yapıyor? En alttaki on gridine dikkat etmenizi rica ediyorum. En alttaki on liradaki al emri siliniyor. on gridi iptal oluyor. Ve fiyat yirmi iki olduğunda, yani üst sınırı iki grid aştığında veya en son alımızdan üç grid yukarı geldiğinde oluyor bu, yirmi iki lira olduğunda, bu senaryoya göre tabii. yirmiye al yoktu orada biliyorsunuz, bir anda al emri getiriliyor. Bu sırada ne oluyor? Alt sınırımız on bir oluyor. Üst sınırımız yirmi bir oluyor. Yani aslında her şey bir grid yukarı kaymış oluyor. Sizin bir grid altı kuruşsa altı kuruş yukarı kayar. yirmi kuruşsa yirmi kuruş her şey yukarı kayar. Önemli belirtelim burada. Stoplar da aynı şekilde birer grid yukarı geçecek. İşte böylece bizim gridimiz fiyatı takip etmiş olacak. Biraz daha devam edelim. Fiyat daha da yükseldi diyelim. Bir grid daha yukarı gitti. Fiyat sert bir şekilde yükseliyor. O zaman on bir siliniyor. on birdeki gridimiz silindi bakın. Ve yeni bir al yirmi birde oluşturuluyor. Yani fiyatı yukarıya doğru peşinden takip ediyoruz. Aslında iz süren stop konusunu biliyorsanız teknik analizde ne yapar iz süren stop? Fiyatı belli bir uzaklıktan takip eder. Ama fiyat düşmeye başladığında olduğu yerde kalır. Dona kalır. Takip etmeyi bırakır. Tekrar aşağıya inmez. İşte ne yapıyoruz? Yukarıya gridleri taşıyoruz birer birer bakın. Sonrasında mesela on iki siliniyor. Fiyat daha da yükseldi diyelim. yirmi ikiye bir al geliyor. Ardından on üç siliniyor. yirmi üçe bir al geliyor. Yani bizim on tane alımız yavaş yavaş fiyatla birlikte yukarı taşınıyor. Ne zaman oluyor bu? Fiyat yukarıya doğru kopup giderse. Biz ne bekliyoruz? Bir düzeltme bekliyoruz. Düzeltme beklememizin sebebi şunu biliyorsunuz. Hiçbir zaman sonsuza kadar fiyat böyle soluksuz yükselmez. İlla belirli yerlerde ne yapar? Bu aralığa en ufak bir geri çekilmede, bir düzeltmede takip ettiğimiz yere geri döner. İşte ufak bir düzeltmede biz yine oyunun içindeyiz. Eğer limited özelliği kullanılmışsa, yani tüm pasif emirler değil de, bu arada Gridbot Limited'da sağ üst köşede şimdi linkini bırakıyorum. Onu mutlaka izleyin bu özelliği kullanmak istiyorsanız. Yani tüm pasif emirler değil de sadece belli bir yüzde de sizin belirlediğiniz pasifler altta duruyorsa, mesela on dört aslında benim sadece gözüken emrimse, aşağılara doğru gözükmeyen limited emirlerim varsa, portföyümü kilitlememek için bunları devre dışı bırakıyorduk biliyorsunuz. Pasif emirler alt sınırının silindiğini göremezsiniz. Yani benim onda aslında pasif emrim limited için varsa siz bunu göremezsiniz ama yukarıya yeni gridlerin eklendiğini fiyatı takip ederken görürsünüz. Aslında bot siler, bunlar görünmez. Yani Aynı zamanda tabanın altında kalmışsa da o emirler siler robot, yukarıya da yenisini ekler ama siz bunu görsel olarak izleyemezsiniz. Düşerken de iz süren stop mantığı gibi aşağı tekrar seviyeleri indirmeyiz ve beklemede kalır seviyeler değişmeden ve grid aralığına girdiğinde artık alsatlarla bize sürekli para kazandırmaya çalışır. Yani ne olur? İlk başta diyelim ki aşağıya doğru düştü. yirmi üçteki al tetiklenir. Hemen ne yapar? Ardından yirmi dörde bir tane sat yerleştirir. yirmi ikideki de tetiklenmişse, düzeltme oralara kadar gelmişse hemen bir üst grid'e tekrar yirmi üçe o aldığını bir üst grid'e karla satmak ister. yirmi bir de tetiklendiyse, yirmi birin de altına fiyat düştüyse yirmi bir tetiklenir ve hemen onun karşısına bir grid yukarı yirmi ikiye satı yazar. İşte biz ufak bir düzeltmede bile artık oyunun içinde olmuş oluruz böylece. Burada neye dikkat etmek lazım? Grid takip etme mesafesi fixtir. Her zaman üst sınırın iki grid yukarısına fiyat çıktığında alttan bir grid silinir. Trailing'de yukarı eklenir. Ve diğer grid özelliklerini de bu taşır. Eğer siz burada mesela Gridbot Gap'teki gibi, yine sağ üstte bırakıyorum Gridbot Gap'in linkini. Gridbot Gap'teki gibi araya bir grid değil de birden fazla grid, yani yirmi bire aldığınızı yirmi üçe yazmak istiyorsanız, yirmi dörde yazmak istiyorsanız birden fazla grid boşluk bırakabilirsiniz. Bu özelliği de kapsıyor. Aslında bizim Gridbot Trailing'imiz Gridbot Stock'un, Gridbot Limited'ın, Gridbot Gap'in özelliklerini de ne yapmış oluyor? Kapsamış oluyor. Yani aslında daha da gelişmiş bir gridbot bu. İlk bölümleri dikkatle izlediyseniz, onları kullanıyorsanız bunu da dahil edip sisteme kullanabilirsiniz. Stokun özellikleri de var. Elimdeki malla da başlayabiliyorum. Dolayısıyla donarsa, kalırsa, bozulursa, kapatırsanız tekrar açabilirsiniz yeni ayarlarla. Bizim buradaki özelliğimiz düşerken çakılı kalması, yükselirken takip edip alttaki gridleri yavaş yavaş eriterek aslında grid aralığını, her şeyi yukarı kaydırıyor, stop loss dahil. Burada ben stop loss'u görsel olarak yukarıya doğru kaydırmadım ama stop loss'umuz da her adımda yukarı kayacak, bunu bilelim. Şimdi bakın geldik I Q ekranlarına, BIST yüz grafiği üstündeyiz. BIST yüz yıllar içinde zaten sürekli yükselen bir profil sergiliyor bizim için. Ve sürekli ileriye doğru gittiğinde yükselirken tabii ki zaman zaman hep yükselmiyor. Bazen tekrar geri çekilmeler yaşıyor. İşte biz yükselişlerde arkasından bakmamak için, grid trading'in oyun dışında kalmaması için ne yapıyoruz? Bu şekilde bir yöntem izliyoruz. Gördüğünüz gibi her seferinde bak geri çekiliyor. O geri çekilmeler bizim için önemli noktalar gördüğünüz gibi. Ayarlarını göstermek istiyorum.
I Q Algo menüsünde tabii şu an Algo pazar yerinde yayında zaten grid trade, yani trailing sekizinci gridimiz olarak bütün paketi alan herkes tüm sekiz tane grid botu da kullanabiliyor. İşte burada strateji listesinde çıkacak. Eğer kopyala derseniz Algo pazar yerinde şu an yok ama buradan kullanıcı stratejilerine kopyala derseniz kullanıcı stratejilerinde karşınıza Gridbot Trailing çıkacak. Burada bakın bende. Menüsü aslında kolay. Daha önceki videoları izliyorsanız hiçbir farkı yok. Short taraf için de çalışıyor. Yani V I O P'ta ters tarafa doğru da bu sefer düşüşleri takip eder tabii ki. Aynı mantık, sadece ters çalışıyor. E, V I O P tarafında yükselen trendde veya düşen trendde kullanabiliyorsunuz burada. Modu, bunlar artık aritmetik mod, geometrik mod ne olduklarını biliyorsunuz. Bunları hızlı geçeceğim. Evet, Gridbot Stock'taki gibi ben elimde beş bin lot, altı bin lot, on bin lot bu şekilde ne yapabilirim? Elimdeki malı da başta yazabilirim. Eğer buraya hiçbir şey yazmazsanız burası kritik. Eğer hiç lot yazmazsanız normal klasik grid gibi çalışır. Ama derseniz ki ben bin lotu dağıtmak istiyorum. O zaman baştaki o bin lotu dikkate alarak çalışır. Yani Gridbot Stock mantığında çalışır. Dediğim gibi hiçbir şey yazmazsanız, burayı sıfır olarak bırakırsanız klasik alt sınır üst sınır arasında tüm önce alları yapan Gridbot gibi davranır. Stok varsa elinizdeki malla başladığı için yeni alım yapmaz, sadece aşağılara pasif alları yazar. Maliyetiniz yine Gridbot Stock'ta bunu anlatmıştım. Sağ üst köşede Gridbot Stock'ta detaylı incelersiniz. Eğer bir maliyet yazarsanız o maliyetinizden başlayan kar ve zararı dikkate alarak yazdığınız stok miktarı tabii ki başlar. Ama eğer bunu yazmazsanız da maliyeti hiçbir şey yazmazsanız sıfır lira kar zarar olmadan başlar. Alt sınır üst sınır yine klasik griddeki gibi belirli bir aralık belirliyoruz. Grid sayısı her şey aynı, grid başı pozisyon sayısı hepsi bunların aynı, hiçbir farkı yok. Boşluk Gridbot Gap'teki gibi boşluk bırakabilirsiniz. Aldıklarını birden bir veya birden fazla grid yukarı yazar. Gridbot Limited özelliği biliyorsunuz emir yüzdesi aşağıda pasif kalan emirlerin tabana kadar değil de belli mesela yüzde iki, üç gibi geriden takip etmesini istiyorsunuz ki işlem limitini kısıtlamasın. Bunu da Gridbot Limited'da anlatmıştık zaten. Ertesi güne bir aktarım saati biliyorsunuz bunu artık. Her grid botumuzda farklı saatler belirleyelim lütfen. Alt stop loss kullanırsanız ne yapacak? Alt ve üst stoplarda burada sadece belirlemeniz gerekiyor, işaretlemeniz gerekiyor. Onlar da ne yapıyor? Hem alt hem üst stoplar yukarıya doğru takip ediyor böyle bir durumda. Burada tabii üst stopa lütfen dikkat edin. Eğer Mesela ben yirmi ikide biliyorsunuz yeni grid tetiklendi aşağıdan yukarıya. Eğer yirmi ikiden önce bir üst stop kullansaydım dururdu ve takip etmezdi. Bu lütfen dikkat edin. Hani yeterince yukarıda olması lazım. Çok yakın, hemen üst sınırın üstündeyse zaten stoplar taşımadan Gridbot kendini durdurur. Kar al ve zarar durdur gibi miktarsal olarak da, yani ben beş bin lira zarara uğrarsam bot dursun gibi de ne yapabiliyoruz? Seçimler yapabiliyoruz. Ve strateji durdurduğunda pozisyonları kapatı seçerseniz durdurduğunuzda bir şekilde veya kar al zarar durdur gibi yerlere geldiğinde kendi kendine elindeki pozisyonları da kapatır. Ama taşımak isterseniz bu kapalı kalsın. Yani burası, bu tuş seçili olmasın. O zaman siz manuel kapatabilirsiniz bot durduğunda veya durdurup ne yapma hakkınız var? Yeni elinizdeki mallarla yeni bir grid bu yöntemle Gridbot Trailing'de çalıştırabilirsiniz. Vadeli tarafta vadenin son günü belirlediğiniz saatte pozisyonları kapatır. Komisyon oranı da bu şekilde. Şimdi ben sizlere bunun canlı bir örneğini de göstermek istiyorum. Öyle kapatalım videoyu. Anlaşıldığını düşünüyorum tüm detayların. Şimdi de biraz görsel olarak bunu pekiştirelim. Evet, karşımızda video örneği var. Video örneğinde Çimsa üzerinde bakın alt sınırı yukarıya doğru grid botum aşmış. Şöyle otuz beş onla otuz altı sıfır altı arasında benim yirmi beş tane gridim var. Aslında otuz altı onda da üst sınırım var, var ilk başta. Ve üst sınırı bakın otuz altı on iki ile artık yukarı kırmış grid botum. Kırdıktan sonra ne oluyor? İlk önce en alttaki bakın otuz beş ondaki emrim siliniyor. Ve sonrasında otuz beş ondaki emir silindikten sonra otuz altı on, yani bir üste yeni bir grid ekleniyor. Yukarıya doğru grid ekleniyor. Şimdi eklendi bakın. Bu bu şekilde devam ediyor. Biraz daha hızlandıralım. Alttan bir sonrakinde otuz beş on dördün daha da yükseldiğinde mesela otuz beş on dördün de ne yaptığını bulacağız. Şu an elimizde tekrar bakın gridlere geri döndü. Hemen hatta ne oldu? otuz altı onda alışımız tetiklendiği için hemen otuz altı on dörde o aldığını satmaya çalışıyor. Yani hemen tekrar gridler çalışıp aralığa girdiği için para kazanmaya çalışıyor. Sonra tekrar yukarı kırdı. Bakın kırıyor şimdi. Tekrar malsız kaldık şu anda, öyle bekliyoruz. Oyunun içinde kalabilmek için, bu yükselişe dahil olabilmek için ne yapıyoruz? En alttaki otuz beş on dört gridini şimdi sildi bakın. otuz beş on sekizde kaldı. Ne yapacak? otuz altı on dörde ekleyecek. Bakın fiyatı otuz altı on sekiz yaptı. Alttan silip yukarıya ekliyor. Fiyatı takip etmeye çalışıyor. Ta ki ne zamana kadar?
Bakın tekrar yirmi ikilere kadar taşıdı. Sonrasında fiyat aşağıya döndü. yirmi ikide aldığını hemen bir grid yukarı. Burada dört kuruşluk gridler kurgulamışız mesela bu senaryoda. Hemen aldığını yukarı yazdı. Bakın içeriye gitgide daldı. İlerleyen dakikaları da göstermek istedim size. İşte herhangi bir yükselişte peşinden düzeltmelerde de ne yapmaya, tekrar burada olaya dahil olmaya, aslında yükselişi arkadan izlememeye çalışıyor. Tekrar tekrar grid kazanmaya çalışıyor. Bu yöntemin bayağı kişinin işine yarayacağını düşünüyorum. Çünkü birçok kişi oyunun dışında kalmayı istemiyor böyle durumlarda. Gridbot çalışmaya, kazanmaya, aralık dışında da olsa, yukarılara da gitse fiyat kazanmaya devam ediyor böyle. Sadece küçük bir uyarı yapmak istiyorum. Bu önemli bir uyarı. Bakın en alttaki on alış emrini sildiğinde yirmiye alış emri yazıyor. Yani sizin aslında hesapta bulundurmanız gereken para bir lot için düşünürsek on lira değil artık yirmi lira oluyor sadece bu emir için. Yukarıya doğru taşıdığı için belirli bir portföy büyüklüğünde olmamız gerekiyor. Yani ucu ucuna yetiyorsa eski ayarlar, yeni ayarlar için daha yüksekten alışlar girdiği için böyle bir yöntemde yukarıya böyle doğru tırmanırken daha fazla bir portföy büyüklüğü gerekebiliyor. Buna da dikkat etmenizi rica ederim. Kazançlı günlerde kullanmanız dileğiyle.